Dur gelin hanım, ne yapıyorsun?
Sirkemi koyuyorum.
Sirke mi?
Evet, karıştır anne, karıştır. Üzüm sirkesi koydum.
Neden?
Yemeğin özelliğinde sirke var. Sirke <laughs> koydum işte, o yüzden. Çok az bir şey tarçın koyacağım. Anneciğim bir dakika.
Tarçın mı? İlk defa yapıyorsun ve de tadını bilmiyorsun.
Bilmiyorum ama yani bu lezzetleri daha çok yedim. Çok az koyacağız zaten.
Bu yemeklerin kaç tanesini ilk defa yapıyorsun?
Bir tanesi bunu. Çünkü ben enginar pilavını bilmiyordum. Son anda öğrendim. Diğer menümle de uyacağını düşünmedim.
Papaz yahnisinin baharatlarını ve tuzunu ayarlayan yarışmacımız suyunu da ekledikten sonra çorba için haşlanan tavuk etlerini didikliyor.
Havuçlu tavuk çorbası. Tavuklu çorba yapıyorum ama havuç koymuyorum. O yüzden tadına bakacağım. Çok tatlımsı havuç tadını alırsam beğenmem. Yani ben havucu severim ama yemeklerde tatlımsı olduğu için pek taraftar değilim.
Evet, tabii ki de tavuk çorbasını yapıyoruz. Ama havuçla hiçbir alakası yok. Hiç daha önce yapmadım da, yemedim de, tatmadım da. Yakışmaz. Evet, bence de yakışmaz.
O enginarlar büyük değil mi?
Ama bunun küçüğü de olmaz ki.
Onlar haşlanınca kaybolur, küçülür. Şu an çiğ hali o.
Ama annem enginarlar çok büyük ve kaba olmuş dedi.
Ama bundan küçük olursa da tadı kötü olur.
Dedim.
Yani güzel olmaz pilavın içinde. Zaten özelliği bu.
Ama annen öyle dedi.
Demek ki onlar çok büyük doğramış.
Pilav için doğranan enginarlar haşlanmaya bırakılırken çorbanın tuzu ve kıvamı kontrol ediliyor.
Anne az bir bak, çorbanın kıvamına bak. Bence kıvamı gayet güzel ya.
Geliyorum şimdi.
Ben çorbada çok oyalandım ya.
Sonuçta o çorba kiminde hiç malzeme yok diyor. Yine bunda havuç var.
Papaz yahnisi tamam. Çok az Kavur sıcak su.
Kıvamlı kızım, kıvamlı kıvamlı.
Tamam hadi onu al, ağzını kapat, kaldır onu.
Kapatıyorum.
Hanımlar, çorbayı sormak istiyorum size. Emin misiniz?
Eminim.
Eminiz, eminiz, eminiz.
Eminim.
Akıl karıştırma.
Şimdi neye geçtik gelin hanım?
Şu an beşamel soslu peksimetli tavuğu yapacağım.
Bu yemeği nereden çıkardın?
Bunu nereden çıkarttım? Ben bunu çok yapıyorum.
Evet, ben de yaparım, sık sık yaparım.
Kayınvalidem de yapıyor, evet. Eşim de çok sever. Kardeşim çok sever.
Neler giriyor içine?
Kırmızı biber, kapya biber, yeşil biber.
Ama zaten közlenmiş kırmızı biber yoğurtlaması var.
Evet.
Bu arada galdirik nerede?
Galdirik arkamızda, onu da birazdan kavuracağım.
Anneciğim, bana galdiriği gösterir misin?
Çok komik değil mi adı?
Bunda bir şey soğan kavrulacak, bu üstüne konacak.
Beşamel soslu peksimetli tavuk için soğanlar kavrulurken kapya biber doğranıyor. Hanımlar, kalan süreniz 56 dakika.
Ciddi misiniz ya? Yapamayacağım ben ya.
Daha ortada masan da yok.
Yoksa hata da yapmadı ama.
Aslında çok hızlı gidiyorum ben. Nasıl 56 dakika kalıyor ya?
Şöbiyet için açılan baklavalık yufkalar yağlandıktan sonra üst üste konuyor. Tamamı yağlanıp katlandıktan sonra dilimlere ayrılıyor. Ardından üstüne hazırlanan irmikli muhallebisi konuyor.
Şurayı koymayacağım. Orayı çekmeyin de. Şey olmasın. <laughs> Ziyan yaptı demesinler.
Hangisini çekmeyelim?
Şu sonunu. <laughs>
Çekmeyin dedin, daha girdiler dibine.
Şöbiyet için irmikli muhallebinin üzerine toz antep fıstığı konuyor. Katlanarak son şeklini alan şöbiyetler cam tepsiye yerleştiriliyor. Üzeri tekrar yağlandıktan sonra fırına veriliyor.
Ardından ara yemek için hazırlanan sebzeli tavuklu harç peksimetlerin üzerine dökülüyor. Fırına girecek 3 tane yemeğin var. Ne yapacaksın?
İlk önce tatlım pişecek, onu hemen alacağım zaten.
Bunu da zaten sadece kaşarı erise yeter. Gerisi hepsi pişmiş.
Evet, ara sıcağımı koyacağım. Yani bunu koyacağım. En son ana yemeğimi atacağım. Ana yemeğim zaten hemen pişecek. Zaten pişti.
Yani hepsi de pişmiş aslında.
Tuzu ve kıvamı ayarlanan beşamel sosla peksimetlerle buluşan sebzeli tavuklu harcın üstü kapatılıyor. Ardından rendelenen kaşarlar konuyor. Papaz yahnisini güveç kaplarına alan yarışmacımız üzerine su ekliyor. Neden su ekliyorsun?
Bu su yahni olduğu için biraz sulu olması gerekiyor. Hem de fırına da girecek ya, daha rahat olsun diye.
Papaz yahnisinden sonra neye geçeceksin?
Galdiriğimi şey yapıyorum.
Pilavını yap hele. Pilav kendini alsın.
Ha, pilavım var benim daha.
Anneciğim, 4 erkeğin ev işlerini yapmakta zorlanmadınız mı?
Eşim de çok kolay bir insan. Hiç beni yormaz. Çocuklarım da öyle. Hiç beni yormadılar. Okuldan acıkan ben ev işi yapıyorsam gitti ocağın başında yemeğini yapıp karnını doyurdu. Benden beklemediler.
Çocuklarınıza ev işi öğrettiniz mi?
Anne soğanı kavurur musun bu arada?
Tabii ki. Tabii ki.
Enginarlı pilav için kavrulan kuru soğanlara doğranan taze soğanlar ekleniyor.
Hadi Elif, bir enginar pilav da oluyor. Bir brokoli salatandan kalbin kaldı. Hadi kızım.
Galdirik için doğranan soğanlar kavrulurken enginarlı pilavın yıkanan pirinçleri tencereye giriyor. Pilavı normal suyla mı yapacaksın?
Normal suyla.
Tavuk suyu neden kullanmadın?
Tavuk suyuyla direkt çorba yaptım. Anne tatlıma bakar mısın?
Üstü kızarmış bunun Elif.
Çok az daha kalacak. Arkası pişmemiş anne.
Haftanın yemeği için haşlanan enginarlar süzüldükten sonra pilav tenceresine giriyor. Ardından şeker konuyor. Elif, sen enginarlı pilava şeker dağıttın.
Evet.
Diğer gelinlerimiz atmamıştı.
Vallahi ben attım. Güzel oluyor. Tatlı, ekşi birbirini dengeleyecek.
Hem pirinci de beyazlattırıyor.
Enginarlı pilava limon suyu eklendikten sonra fırında pişen şöbiyetler kontrol ediliyor.
Yanmış. Önemli değil, gerisi yanmamış. Şimdi anne beşamel sosumu atıyorum hemen. Beşamel sosum nerede?
Evet. O zaman fırını geri açalım.
Kapattın mı?
Ama ısıtacak zaten.
Aç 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 aç.
Şöbiyetler çok kızarmış.
Kızarsın, tatlı, çıtır çıtır olacak.
Ama bu kez de yanmış demesinler.
Hiç de yanmamış.
Sadece onlara koyacağım, yanmamış.
Menüyü tamamlamaya çalışan yarışmacımız enginarlı pilavın suyunu ayarlıyor.
Hadi Elif, bitti kızım, haydi gayret.
Tamam, en son dereotunu koyuyorum onun.
Ara yemekte servis edilecek galdirikler kavrulan soğanlara ekleniyor.
Sadece közlemem kaldı.
Bir de brokoli salatam var ama.
Bitti brokoli.
Brokoli de doğruyor zaten.
Ama bu brokoli de sarıymış yani.
Brokoli salatasına nasıl bir sos yapacaksın?
Ben buna normal yağ, zeytinyağı koyacağım.
Sarımsak.
Sarımsak bir diş. Onun haricinde çok az karabiber, pul biber koyacağım yine.
Evet.
Ama çok fazla koymayacağım.
Elif, ben kaldırın altını kapatıyorum kızım.
Kapat anne. O tamam, ağzını da kapat onun.
Peki brokoli salatasına neler giriyor?
Mısır, kornişon turşu, havuç haşladık. Brokoli haşladık. Dereotu koydum. Bu kadar. Bir de kırmızı biber doğrayacağım.
Şengül Hanım mutfağa girer mi acaba?
İkinci gün girmişti çünkü.
Ya daha gireceğini çok sanmıyorum. Mesela onun geline dün Emriye Hanım'a dendi. Emriye Hanım da girmedi. O da kendini daha gireceğini sanmıyorum.
Anne fırınım
Eyvah, yandı mı yoksa?
yanmadı.
Hayır, hayır, hayır.
Malzeme çıkmadı.
Beşamel soslu peksimetli tavuğu fırından alan yarışmacımız şöbiyet tatlısının şerbetini döküyor.
Ay bunlar çekecek mi bakalım.
Çeker, çeker, çeker.
Anneciğim, istersen artık giyinmeye gidebilirsin.
Elif ben gidiyorum kızım.
Görüşürüz anneciğim, bay bay.
Hadi görüşürüz yavrum. Güveniyorum sana. Hadi heyecan yapma. Sakin ol.
Görüşürüz anneciğim.
Görüşürüz.
Mutfağı çok dağıttın, her zaman böyle misin?
Yo, ben aslında evde çok titiz davranırım ama <laughs> burada yapamadım, zaten yetişemedim.
Brokoli salatasına kapya biber doğrandıktan sonra enginarlı pilava dereotu ekleniyor. Enginarlı pilavı daha önce yaptın mı?
Daha önce hiç yapmadım. Yani evet, programdan sonra yaptım. Yani önce deneme amaçlı yaptım.
Közlenmiş kapya biberlerin kabuğu alındıktan sonra yoğurt sosuna ezilen sarımsaklarla mayonez ekleniyor.
Azıcık da tuz, tamam ben bittim.
Evet, gerçekten bittin. Şimdi ne yapacaksın?
Masama gideceğim. Ben gidiyorum.
Sofrasını kurmak isteyen Elif hemen salona geçiyor. Kayınvaliden de gitti gelmedi. Cevizler yanmasın sakın.
Yanmaz benim cevizim. Altını kıstım.
Bu arada son 7 dakika.
Çok vaktim var, çok.
Runner'ı ve servisleri açan yarışmacımız yemek takımlarını yerleştiriyor. En fazla kaç kişiye yemek yaptın gelin hanım?
Vallahi değişiyor. 20 kişiye de yaptığım olur, 10 kişiye de yaptığım olur o an. Ama tabii hani bazı şeylerini akşamdan ayarladığımız için sıkıntı olmuyor.
Sofrayı tamamlamaya çalışan Elif kaşık, çatal ve bıçakları yerleştiriyor.
Cevizime baktın mı anne?
Anneciğim, sürahiyi neden boş getirdin?
Dolduramadım, vakit yoktu.
Anneciğim, ekmekliği sen koyamazsın ama ben koyabilirim. Bu da benim kıyam olsun.
Tamam.
Anne cevizime bak anne.
Hemen bakıyorum.
Koş, yanmıştır.
Kaşık, çatal ve bıçaklardan sonra bardaklar ve servis peçeteleri yerleştiriliyor. Ardından mumluklar ve çiçek masadaki yerini alıyor. Anneciğim, çok şık olmuşsunuz.
Sağ olun. Her zamanki halim. Teşekkür ederim.
Suları da dolduran yarışmacımız sofrasını tamamlıyor.
Tamam, her şey tamam.
Hadi o zaman çabuk cevize bak.
Tamam, cevizim gayet iyi.
Brokoli salatası için kavrulan cevizlere pul biber ekleniyor. Son 1 dakika.
Ben gidiyor muyum?
Hemen gitmen lazım çabuk.
Anne bunu karıştır, kapat.
Koş gelin hanım koş.
Gitti ve yetişti. Allah'a şükür ama kanter içinde kaldık ya.
Yemeklerin tadına baktın mı?
Ya bunlara bakmadım, çorbaya baktım, etten yedim, o olmuştu. Yani bunlara bakmadım, bunlara güveniyorum. Bu zaten kaldı kaldı, ekstradan tuz koymaya gerek yok. Kendi tuzunu çıkarttık biz, fazla tuzunu bir de.
Süremiz bitmek üzere. Gelin hala gelmedi.
Elif koş!
Eyvah! Kayınvalideler geldi.
Elif!
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.